Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi size hızlı bir şekilde KTAE'yi anlatacağım. Kimyasal türler arası etkileşimler. ÖSYM'nin sevdiği bir kısım ama düşündüğünüz kadar zor soru sormadığı bir kısım. Önyargınızı yıkın, gelin beraber işleyelim. Şimdi arkadaşlar bir güçlü etkileşimler var, bir de zayıf etkileşimler. Güçlü diyorsa bir kere kim? Tamam mı? Bakın kim bunlar, kim? Güçlüler kim? Kim arkadaşlar? Kovalent, iyonik, bir de yazmadım metalik. Çünkü ÖSYM'nin hiç yani şey olmuyor. Metalik zaten ne? Metalik oğlum işte. Metal artı metal yani, anladın mı? Metal artı metal. Şimdi geldik İyonik bileşiklere. İyonik bileşik deyince arkadaşlar aklınıza direkt ne gelecek? Tuz. Özelliğini de buradan düşünebilirsin. Her şeyini buradan tuz üzerinden düşünebilirsin. Tamam mı? Evet. İyonik bileşikler arkadaşlar ametal artı metal atomların elektron alışverişi sonucu oluyor. Bakın. Bunu nasıl kafamda ben kodluyorum. Bakın şimdi. Kovalentler nasıl? Ametal ve ametalin elektron ortaklaşmasıyla oluyor, tamam mı? Şimdi kovalentte ne var? K var, tamam mı? Bakın bunlar iki aynı kardeş. Ametal, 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 ametal. Bunlar kardeş. Kovalent kardeş. Ne yapıyorlar? Kardeşler paylaşıyor. İki ametal, bakın iki ametal kardeşler paylaşıyor elektronları. Elektronları ortaklaşa kullanıyorlar. Anladınız mı? Ama bunlar böyle değil. Bunlar amcaoğlu. Diyor ki bunlar, diyor ki amcaoğlu al gülüm ver gülüm yapalım diyor. O da diyor ki tamam. Bu kadar. Bunlar alışveriş. Ama bunlar ortaklaşa. Bakın. Zaten kovalenti bilirseniz iyoniği çıkarırsınız. Zaten metalik zaten gelmiyor. Ha, gelirse de bakın metalik yazayım size. Metalik elektron denizi. Elektron denizi arkadaşlar, tamam mı? O da metal artı metal. Tamam mı? Tamam. Şimdi size şunu söylemem gerekiyor bir kere. Bakın ametaller dediği zaman sizin şunu bilmeniz gerekiyor. Cop Hasan, flor, klor, brom, iyot. Cop Hasan, flor, klor, brom, iyot. Şurayı bildikten sonra abi %90 yaparsın. Cop Hasan, flor, klor, brom, iyot. Bu kadar. Şimdi <coughs> bunu bileceksiniz arkadaşlar. Bunu ezberleyin. Cop Hasan, flor, klor, brom, iyot. Cop Hasan. Bunlar ne? Ametaller. Şimdi iki tane ametali yan yana gördün. Ne oluyor? Kovalent bağlıyor. Ama nasıl kovalent? Eğer farklıysa, yani mesela nasıl? Mesela bakın şuradaki sorudan bakalım. HCl bakın. H burada, Cl burada. İki tane farklı. O zaman ne oldu? HCl polar kovalent oldu. Eğer ki apolar kovalentse, aynı ametelse, yani nasıl abi? Bakın Cl2. Cl2 ne oldu? Apolar kovalent oldu. Tamam mı? Eğer aynıysa bakın burada da şuradan anlayabilirsiniz. Apolar dediği zaman A, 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 A aynı. Apolar aynı, apolar aynı, apolar aynı. Yani diyor ki biz diyor apolarız ya diyor. Biz diyor apolarız diyor biz. Apolar. Anladın mı? Biz diyor ki apolarız. Diyor ki ben de apolarım. Sen de apolarsın diyor. Yani ben de CL'yim, sen de CL'sin diyor. Anladın mı? Bu şekilde. Apolar aynı. Tamam mı? Şimdi geldik oğlum ne oluyor ya? Ha. Apolar aynı, polar farklı. Şimdi arkadaşlar gelin şu soruya bakalım. Zaten az önce çözdük bu arada soruyu yani. Ama durun şunları da anlatayım. Bir de Van der Waals var arkadaşlar. Van der Waals da ne? Molekül arası. Bunlar zayıf etkileşimler arkadaşlar. İyonla dipol arasında. Yani dipol ne? Bakın dipol, yet dipol. Tabii ki de bu şaka. Bir daha böyle şakalar yapmayacağım. Dipol arkadaşlar ne biliyor musunuz? Polar. Polar demek dipol. İndüklenmiş dipol de apolar demek. Tamam mı? Apolar. Bu yani. Bunun başka makarası yok ki zaten ben buradan hiç soru moru geleceğini de düşünmüyorum. Ama bilirseniz de görmüş olun yani. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol demek. London da deniyor buna. Ametal arası demek. Dipol, indüklenmiş dipol. Yani polar ve apolar arası. Dipol, dipol, polar, polar arası. İyon dipol de arkadaşlar ne? İyon ve polar moleküller arasında olan etkileşim türü. Bir de ne var? H bağı var. Hidrojen bağı var. Arkadaşlar Hidrojen bağı olabilmesi için bir moleküldeki H'ın fondan birine bağlanması gerekiyor. Yani şu 3 atomdan birine bağlanması gerekiyor ki H bağı olsun. Burada da şunu bilmeniz gerekiyor. H bağı arkadaşlar Van der Waals'lardan güçlü. Yani H bağı en güçlü zayıf etkileşim. H bağı en güçlü zayıf etkileşim. Şimdi bir de biz şuna bakıyoruz. Zayıf etkileşimler. Arkadaşlar zayıf etkileşimler 40 kilojül molden küçük olup hem de hal değişimi olanlar. Yani genelde hal değişimi olanlar. Mesela şöyle bir şey görebilirsiniz. Atıyorum işte soruda 42 kilojül. Bu da zayıf etkileşim. Yani hemen hemen 40 kilojül mol diyorsa zayıf etkileşim arkadaşlar. Güçlüler de 40 kilojül molden büyük enerjiye sahip olanlar. Tamam mı? Tamam. Şimdi geliyoruz bakın. Önce şu sorumuza bakıyoruz. Bakın şimdi. Bize demiş ki iyonik. Şimdi ben diyorum ki mesela ben metalleri bilmiyorum ama şunu biliyorum değil mi? Cop, Hasan, flor, klor, brom, iyot. Aa bakıyorum. Aa burada H var, Cl var. Diyorum ki aa iki farklı. Ne diyorum bu? Polar. Ondan sonra bakıyorum Cl2, Cl, Cl. Diyor ki sen daha polarsın, ben daha polarım. Apolarız biz diyor. Yani bu ne? Apolar kovalent bağ. Bu da polardı. Ne kaldı geriye? Bu da iyonik kaldı zaten arkadaşlar. Bakın bunun iyonik. Mesela iyoniği bilmiyorsun ama bakıyorsun buradan polar var, kovalent var. Bakıyorsun oğlum burada Na yok ki. Na yok. Burada N var diyorsun ama bu N ne? Azot bu çocuğum, azot. Buradaki Na sodyum. Anladın mı? O yüzden arkadaşlar cevabımız Adana geliyor. Şimdi burada da mesela bakıyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Diyorum ki abi ben iyonik bağ işte metalleri bilmiyorum. O zaman diyorum ki ben de sana yaz güzel kardeşim. Cop, Hasan, flor, klor, brom, iyot. Tamam yazdın mı? Yazdım. Şimdi bakıyorum diyorum ki abi ben iyoniği bilmiyorum bir dursun. Ama ne bakıyorum burada ne görüyorum? Aa lan. Ne işin var lan senin burada? Bak H, F, H, F. Bunlar ne? İkisi de ametal. İki ametal olunca ne diyorduk? Kovalent diyorduk. O zaman bu ne oldu? Yanlış bir ifade. Şimdi H2O metalik diyor lan oğlum. H burada, O burada. Nasıl metalik lan? Su lan bu su. Su metalik olabilir mi? Hayır. Zortingen. Şimdi Na metali. Na metali. Kovalent bağ diyor. Lan oğlum burada Na yok ki. Na yok ki burada. Nasıl kovalent metali olabilir? C. Oğlum çocuğum C burada değil mi? Al bak C ametal. O zaman bu da yanlış. Ne oldu? Çat Adana. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kimyasal türler arası etkileşimlerden. Yani yine hemen hemen bu tarzda bu minvalde bir soru bekliyorum. Bilginiz olsun. Şurayı bildikten sonra özellikle de şunu Coposan, flor, klor, brom, iyotu %90 ihtimalle yapacağınızı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.